Sevgili Taka Gazetesi izleyicileri, bugün de farklı bir misafirimiz var. Çok değerli Trabzon'un evladı ama Ankara'dan geldi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin baş denetçisi, aynı zamanda da ombudsman kendisi. Hakikaten 8 yıldır o kurumun başında inanılmaz işler yaptı. Hem Türkiye'ye ombudsmanlık müessesesini tanıtma anlamında hem de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin diğer devletlerle birlikte yaptığı insan hakları görüşmeleri babında önemli işler yaptı. Ve şimdi Şeref Bey ile birlikte kısa bir söyleşimiz olacak. Sevgili başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şeref verdiniz.
Sağ olun efendim, sağ olun.
Evet, gerçekten ombudsmanlık müessesesini Türk insanı çok bilmiyordu. Belki Avrupa'da daha yaygındı ama siz hem üniversitelerde verdiğiniz konferanslarla birlikte hem üniversitelerdeki ombudsman dernekleriyle birlikte çok önemli bir seviyeye getirdiniz. Ama en önemlisi de yani dünyada birçok ülkeyi gezerek özellikle insan hakları ihlali, ki bunun başında Gazze geliyor, Ukrayna'ya da gittiniz. Geçen hafta Moskova'daydınız. Çok önemli bir görev ifa ettiniz bize göre. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Teşekkür ediyorum. Türkiye geçmiş tarihi itibariyle, kültürü ve bulunduğu coğrafya itibariyle, yetiştirdiği insanlar itibariyle fevkalade bir ülke. Tabii dünyadaki gelişmelere uygun olarak, paralel olarak kendi konumunda yenileyen bir ülke. Dolayısıyla benim bahsettiğiniz görevim, kamu denetçiliği görevim, ombudsmanlık görevim bu sürece denk geldi. Özellikle de tabii Türkiye'de kamu denetçiliğinin kurulması Sayın Cumhurbaşkanımızın 2010 yılında başlattığı anayasa değişiklikleriyle oldu. Bakın, o anayasa değişikliğiyle Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkı tanındı, ombudsmanlık kuruldu, CİMER kuruldu. Bunlar çok önemli kurumlar. Bizim kurumun görevi de vatandaşla devlet arasında ihtilaf, problem, sorun, sıkıntı olduğunda vatandaş mahkemeye gitmeden bir hakem, bir arabulucu müessese olsun diye kurulmuş olan bir kurum. Ben ikinci dönem başkanıyım ve 8 yıllık görev süresince de bu bahsettiğiniz gibi önce kurumu tanıtmaya, ardından verilen kararları hukuka, hakkaniyete uygunluk açısından gelen dosyaları inceleyip karara dönüştürüp bu kararların uygulanmasını takip ettik. Kurumu tanıtmak için Türkiye'nin 81 ilinde programlar yaptık. Muhtarlarla, sivil toplum örgütleriyle buluştuk. Malum Türkiye'de 8 milyon üniversite öğrencisi var. 150 üniversitede ombudsmanlık topluluğu kurduk. 180 üniversitede ombudsmanlık konferansları verdik. Ya bunu yapmamızın sebebi şu.
Türkiye devlet olarak sağlıktan ulaşıma, eğitimden diğer alanlara kadar her alanda hizmet veriyor. Bu hizmetlerin verilmesi esnasında eksiklik, noksanlıklar oluyor, hukuki hatalar oluyor veya kamu görevlerinin bilerek bilmeyerek belki kasten kötü davranışları olabilir. İşte bunları düzeltmek ve idareye örnek uygulamalar göstermek için kurulmuş bir kurum. Biz de elimizden geleni yapmaya çalıştık.
Evet, Sayın Başkanım, tabii bütün dünya Gazze'yi konuşuyor veya Beyrut'u konuşuyor. Bir İsrail'in Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni dahi, Birleşmiş Milletleri dahi dinlememe gibi bir sorumsuzluğu var, katliamları var. Siz de özellikle Gazze'ye yönelik çok önemli açıklamalarınız oldu. Her gittiğiniz ülkede ki son Moskova konuşmanızda da vurgu yaptınız Gazze ile ilgili olarak.
Evet.
Nasıl dünya ombudsmanları duyarlı mı?
7 Ekim 2023'ten beri, yani İsrail'in Gazze'yi işgal etmesine başlamasından beri 20 tane uluslararası toplantıya katıldım. Ve bunların hepsinde dünyadaki insan hakları ihlallerini anlatırken Gazze'ye ağırlık verdik. Biz Türkiye Ombudsmanlığı olarak bu konuda da özel bir rapor hazırladık. Bu raporu bütün dünyadaki insan hakları kuruluşlarına gönderdik. Sayın Cumhurbaşkanımıza raporu takdim ettiğinde bu raporun İngilizcesi var mı dedi. Var dedim. Özel kalemine talimat verdi. Sayın Cumhurbaşkanımız Birleşmiş Milletler'de konuşurken Birleşmiş Milletler'deki diğer ülkelerin temsilcilerine bizim raporu dağıttırdı. Bu kadar önemli ve etkili bir rapordu.
Dağıttı. Çok önemli.
Biz Gazze ile birlikte kuzeyimizde devam eden Rusya-Ukrayna savaşında da inisiyatifi aldık. Rusya ve Ukrayna Ombudsmanı'nı Ankara'da buluşturduk. Sayın Cumhurbaşkanımıza ben getirdim onları. Sayın Cumhurbaşkanımızdan talebimiz şu oldu. O dönem biliyorsunuz bir tahıl koridoru açılmıştı. İşte bir insani koridor açılması, çocukların, kadınların veya esirlerin durumları ile ilgili çalışmalar yaptık. Bu yıl Mart ayında Ukrayna'ya gittim. Ukrayna'da bulunan Rus esirlerini ziyaret ettim. Kiminin kolu yok, kiminin bacağı yok, kiminin kafasının yarısı gitmiş. Ve aynı zamanda da Rusya'nın elinde esir bulunan Ukraynalı askerlerin aileleriyle toplantı yaptım. 800 aileyle. Ve Gazze ile ilgili çalışmalarımızda anlattım. İşte Geçen ay İtalya'da bizim bu çalışmalarımızdan dolayı Türkiye Ombudsmanı'na bir barış ödülü verildi.
Müthiş bir şey.
Bu fevkalade önemli. Sayın Cumhurbaşkanımız zaten dünyadaki bütün meselelere insan hakları açısından Türkiye'nin imkanlarını kullanarak çözüm üretmeye çalışıyor. Yani Ukrayna-Rusya savaşında da, Karabağ'da da, Libya'da da, Katar'da da ve İsrail'in yaptığı zulümde de. Şimdi bakın Yusuf Bey, özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra savaşlar olmasın diye Birleşmiş Milletler başta olmak üzere kurulan onlarca kurum var ve oluşturulan bir hukuk var. İsrail dünyanın birikimi olan uluslararası hukukta ne varsa hepsini yerle bir etti.
Yerle bir etti.
Hepsini. Yani insanlığı, ahlakı, Birleşmiş Milletleri, Birleşmiş Milletleri gömdü Gazze'ye.
Değersizleştirdi. Gömdü.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreterini koymadı Gazze'ye. Birleşmiş Milletler'in Filistinlere yardım için kurduğu kuruluşu geçen hafta kanun çıkararak yasakladı. Ama maalesef Almanya'nın, Amerika'nın, İngiltere'nin bu zalim ülkeye, bu hukuk tanımaz ülkeye, insan haklarını yerle bir eden bu ülkeye desteği sürüyor. Memnuniyetimiz şu, Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde Türkiye bunu bütün dünyaya anlatıyor ve dünyadaki vicdan sahibi bütün insanlar, ahlak sahibi insanlar belki sesleri çok çıkmıyor ama yavaş yavaş bir birikim oluşturuyor. Göreceksiniz İsrail'in yöneticileri başta Netanyahu olmak üzere Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanacaklar. Türkçe'de çok güzel deyimler var. Derler ki alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste.
Aynen.
Bunu göreceğiz, yaşayacağız. Biz ombudsmanlık olarak, kamu denetçiliği kurumu olarak Türkiye'de iyi yönetimin oluşması, hukukun üstünlüğünün sağlanması için, insan haklarının gelişmesi için çaba sarf ederken bunu uluslararası alanda da yapmaya çalışıyoruz.
Başkanım, tabii Trabzon'da il başkanlığı yaptınız, milletvekilliği yaptınız, Cumhurbaşkanlığı başdanışmanlığı yaptınız. Belki bu görevden sonra da kadronuz belki oraya döneceksiniz. Belki başka bir görev tevdi edilecek. Tabii bu görevlerde Trabzon'un turizmine de ayrı bir önem verdiniz buranın evladı olarak. Çünkü Suudi Arabistan Büyükelçisiyle konuşuyorsunuz. Birkaç gün önce Katar'daydınız. Yani turizmle özel bir ilgim var. Yani özellikle Orta Doğu turizminin buralarda yaygınlaşmasında sizin de etkiniz oldu. Bu konuyla ilgili de görüşlerini almak istiyorum.
Yusuf Bey, Trabzon bizim için bir sevdadır.
Evet.
<laughs> Dolayısıyla Trabzon'la ilgili ne varsa, iyisiyle kötüsüyle hepsi zihnimizin bir bölümünde hep vardır, var olacaktır. Aslında Türkiye'nin her yerinin ayrı ayrı güzelliği var. Biz tabii Trabzon'da doğup Trabzon'da büyüdüğümüz ve yapımız burada şekillendiği için Trabzon'un zihnimizden çıkması mümkün değil. O açıdan Trabzon'la ilgili ne varsa, hangi konu varsa fahri olarak ilgileniyoruz. Arkadaşlara, milletvekillerimize, Trabzon'daki yerel yöneticilerimize, üniversitelerimize, valimize ve sürekli olarak istişare halindeyiz. Özellikle Körfez'den Trabzon'a geçen yıl 800 bin turist geldi. Milyar dolar para bıraktılar. Bu para bir yılda Trabzon'un geçen yıl aldığı para fındıktan aldığı paranın 10 katı.
10 katı.
Bir yılda aldığı paranın bakın turizmden 10 katı. Dolayısıyla bunun desteklenmesi gerekiyor. Bunun büyütülmesi gerekiyor. Gelen özellikle Arap turistlere karşı yanlış davranışta olanlar varsa bunların ikaz edilmesi gerekiyor. Çünkü bu iş Trabzon'un ekmek teknesi.
Aynen.
Trabzon'un ekmek parası. İnsan ekmek teknesini tekmeler mi? İnsan ekmek teknesine hor bakar mı? Trabzon'un turizme böyle bakması gerekir. <laughs> Ekmek teknesine fazla, yani gelen yaşananları biliyoruz. Bunların düzelmesi gerekiyor. Çünkü biz Trabzon'da geçmişte özellikle Sarp sınır kapısının açılmasından göre sonra gelen turistlere yapılan muameleyi yaşamış bir nesliz. Yumurtlayan tavuğu kestik öldürdük o zaman. İşte turizmdeki gayretim, yumurtlayan tavuğu yaşatalım. Altın yumurtlayan tavuğu kesip öldürüp karnındakileri almayalım. Bunu yaşatmaya çalışalım. Burada Trabzon esnafına, Trabzon halkına, Trabzon gençliğine, üniversitesine, ticaret sanayi odasına, belediyelere, valiliğe çok büyük sorumluluklar düşüyor. Trabzon turizmi geriye gitmeye başladı. Halbuki Türkiye bu yıl 60 milyonun üzerinde turist geldi. 60 milyon civarında geldi. Niye Trabzon turizmi geri gitsin? Başka iller turizmi nasıl geliştirdi, neler yaptı? Ankara'da şunu görüyorum. Trabzon denince bütün kapılar açılıyor. Geriye kalıyor. Trabzon'un esnafının, Trabzon'un eşrafının, Trabzon'un ileri gelenlerinin bu işe sahip çıkması. Projelerle Ankara'dan talepte bulunması. Ankara'dakilerin işi çok. Deprem var, başka sorunlar var, terör var, Suriye var, Irak var, bir var oğlu var oğlu var.
Savaş var. Var oğlu.
Ama Trabzon'dan gelen bir talebi Ankara hiçbir zaman geri çevirmez.
Bırakmayacaksın.
Çünkü 81 il içerisinde Ankara'da en güçlü olan il Trabzon.
Trabzon.
Ama Ankara'nın gündemine taşımak gerekiyor. Hatta el arabası gibi kaldırıp sürmek, işi çözmek gerekiyor. <laughs>
Başkanım son sizi bulmuşken tabii zaman zaman telefonda da konuşuyoruz. Tabii Trabzon'u marka yapan değerlerden biri de Trabzonspor. Hem güzel bir hava geldiniz hafta sonu ailece, belki torunlar da gelecek. Hep beraber Akyazı'da Trabzonspor Fenerbahçe maçı var. Maalesef bu sene istediğimiz gibi gitmiyor. Bir iki kelime onunla ilgili söylersen veya önerin nedir Trabzon başkanına, yönetimine, taraftarına, basınına?
Ya Türk futbolunun yüz akıdır Trabzonspor. Türk futbolunun can damarıdır Trabzonspor. Dolayısıyla Trabzonspor'un iyi olması sadece Trabzonlarla ilgili bir konu değildir. Bütün Türkiye'deki Trabzonspor sevdalıları ve Türkiye'nin futboluyla da ilgili bir konudur. Trabzonspor bu zor günleri, kötü günleri aşacak. Benim kanaatim o. Hani iyi bir başlangıç olmadı belki ama bu çok önemli değil. Geçmişte de bunları yaşadık. Fevkalade iyi bir başkanımız var. Geçmiş başkanlar da iyiydi ama zor durumda hangi fedakarlıkları yaptığını ben yakından takip ediyorum. Sizler de basın olarak yazıyorsunuz. Ve yaptığı işleri de böyle fiyakayla anlatmıyor.
Anladım.
Şaka yaparak, fiyaka yaparak gayet mütevazi, gayet çalışkan, fevkalade alçak gönüllü ve derdi Trabzonspor olan bir başkanımız var. Gece rüyasında Trabzonspor'u gören bir başkanımız var. Elbette şu anda durum iyi olmayabilir ama bu samimiyet, bu gayret bu sorunu çözecektir. Ve dünya çapında bir hocamız var.
Aynen.
Dünya çapında. Yani Şenol Güneş sadece Trabzon'da yetişip Trabzonspor'u şampiyon yapan, takımda oynayan bir insan değildir. Sadece Türkiye'de Trabzonspor'un dışında başka takımlarda hocalık yapıp onları şampiyon yapan dünya çapında bir insan. Hatırlayın, Türk milli takımını dünya üçüncüsü yapmıştır.
Dünya üçüncüsü.
Kaç tane böyle insanımız var? Şimdi Sayın Başkan Ertuğrul Doğan'daki enerji ve ışık, Şenol Güneş gibi bir hocanın tecrübesiyle bütünleştiğinde sorunların çözüleceğine inanıyorum ben. Pazar günkü maçta da yani öncelikle tabii Futbol kalitesi, futbol zevki ve seyri açısından Türkiye'ye örnek bir maç olmasını temenni ediyorum. Elbette Trabzonspor gayret edecektir. Zorluğu, kötülüğü aşmaya çalışacaktır. Ama sonuç ne olursa olsun Trabzonspor bir markadır. Bu markaya birkaç tane yanlış arkadaşımızın kötü davranışı sebebiyle zarar vermeyelim. Trabzon'un bu maçta birinci kazancı bu olacaktır. Trabzon misafirperver insanların, yüreği geniş olan insanların ilidir. Futbol sevdalısı, Trabzonspor sevdalısı olan insanların olduğu ildir. Bu güzel, futboldan anlayan, futbolu seven insanlar yanlış yapacak, yapmaya kalkan insanlara da müsaade etmeyecektir. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum başkanım. Sevgili Taka Gazetesi izleyicileri, bu hafta da farklı bir konuğu ağırladık ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin baş denetçisi, ombudsmanı Şeref Malkoç'la birlikte hem Türkiye hem dünya hem de bir Trabzon turu yaptık. Başka bir programda, başka bir yayında buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıklı.